Saat kaç?
Bakayım daha erken. Uyu sen, uyu.
Lan!
Heh.
Lan!
Ay! Ay! Ay!
Sen ne bağırıyorsun lan?
Ne bileyim abi korktum, sen bağırıyorsun, ben de bağırdım.
Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Hırsız! Kimsin sen? Nasıl girdin lan eve?
Seni soymaya geldim abi.
Lan bir de pişkin pişkin söylüyor. Nasıl girdin oğlum eve? He?
Bende yedek anahtar var abi.
Dalga mı geçiyorsun lan ben? Çıkar lan kafanı. Çıkar kafanı. Aa! Kapıcı Gürbüz.
Aa, İbrahim abi.
Sen niye şaşırıyorsun lan? Benim kafamda maske mi var?
Abi ne bileyim heyecanına ortak olayım dedim ya.
Oğlum neyin ortağını yapıyorsun? Sen nasıl adamsın lan? Nasıl apartman görevlisi? Hırsızlık yapmak ne oğlum?
Ya abi kusura bakma ama 5 aydır vermiyorsun aidatı. Yani seni alamayınca geleyim cebinden alayım dedim. Çalayım dedim yani. Kusura bakma ama sen bunu hak ettin. Hatta senin yüzünden ben hırsız oldum. Utanmaz adam. Adi adam. Haysiyetim senin yüzünden iki paralık oldu. Ben hırsız olacak adam mıyım? Terbiyesiz. Aç cebini.
Tamam.
100 lirayla yatıyorsun ya. Utanmaz. Bir daha geleceğim. Bir daha geleceğim. Yazıklar olsun.
Ne oluyor lan? Ne oluyor ya?
Abi tefeciler peşimde.
Sen kimsin birader?
Ben seni kredi kartırım bak.
Oğlum biz bu ay ne harcadık? Niye bu kadar şişti kredi kartı benim?
Aşk olsun abi ya.
Sen niye topallıyorsun?
Abi borcunu ödemeyince benim bacağıma sıktılar. Vallahi bu ayda ödemezsem var ya patlatırlar beni ha.
Oğlum ödeyemiyorum ki ya.
Abi şunun askerisini öde bari ya.
Lan ödeyemiyorum işte, ödeyemiyorum lan.
Lan mı? Oğlum borcunu ödeyeceksin bak. Kredi kartıyım diye sesim çıkmıyor ama benim de bir limitim var ha. Koyarım blokajı görürsün gününü.
Çık lan dışarı, çık!
Bana bak borcunu öde senin aklını alırım ha. Blokaj koyduğumun adamı.
Estağfurullah. Allah Allah.
İbrahim Bey.
Şüküfe Hanım, kirayı almaya mı geldiniz?
Yazı mı tura mı?
Yazı.
2 ay içinde evi boşaltıyorsun.
Hadi ağzımdan kaçtı. Tura tura.
2 ay içinde evi boşaltıyorsun.
E aynısı.
Evet, bu da para değil, çikolata zaten.
Ne yapıyorsunuz Şüküfe Hanım?
Çok lezzetli.
Şüküfe Hanım, %25'ten fazla zam yapamazsınız.
İbrahim Bey, kirayı ödemezseniz Ne olur biliyor musunuz?
Ne olur?
Götünü keserim. Keserim götünü İbo. Keserim. Kestim. Kıtırı kıtırı keserim. Keserim. İbrahim.
Şükrü Hanım. Ödeyeceğim. Söz ödeyeceğim. Allah'ım. Heh, gel aşkım gel.
Gel aşkım gel.
Ben niye geleyim aşkım, sen geldin ya.
Gel aşkım gel, kimse yok.
Egemen! Ulan en yakın arkadaşımdın köpek!
Bana bak, İbrahim yok değil mi? En yakın arkadaşımı tartaklamak zorunda kaldım.
Ha, buradayım lan.
Egemen tabii ki İbrahim yok. İbrahim zaten bizden şüphelenmeyecek kadar mal, gerizekalı ve salak bir adam.
Çok haklısın sonuçta. En yakın arkadaşından şüphelenecek hali yok.
Gülmeyin lan!
Gel buraya aşk pastım.
Hayır, hayır. Aa, İbrahim! Sen burada mıydın?
Lan sen niye oradasın asıl?
Ay sen çok silik bir tipsin. Şey yapamadım, göremedim. Biz Egemen'le sevgili olduk ya.
Ne diyorsunuz ya?
Sevgili olduk. Birbirimize sevgili diyoruz. Aşko diyoruz, kuşko diyoruz. Siz ne diyordunuz birbirinize? <laughs>
Yani şimdi çok yakışıklı, alımlı ve olağanca kaslarıyla bana gelince ben hayır diyemedim.
Gerçekten mi?
Evet.
Yazıklar olsun lan size. Irz düşmanı herif, yazıklar olsun size.
Sonuçta senden daha yakışıklı, daha zengin ve daha seksi.
İbrahim Bey.
Şükür Hanım. Ödeyeceğim, söz ödeyeceğim. Aa! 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 Lan niye bir tek ben vuruluyorum? Niye siz vurulmuyorsunuz şu anda? Niye?
Ah İbrahim, seni mi kıracağız? Biz de vurulalım.
Tarkan dansıyla vurulur mu lan? Tarkan dansıyla vurulur mu? Aa!
Ev sahabında güzelmiş.
İbrahim Bey.
Şüküfe Hanım.
Yazı mı tura mı?
Yazı.
Gidin buradan. Gidin, ödeyeceğim. Tüm borçlarımı ödeyeceğim. Ne olur yapmayın. Tüm borçlarımı ödeyeceğim. Ödeyeceğim. Allah. Oh gel aşkım gel.
Gel aşkım gel.
Dalga mı geçiyorsun lan? Buradayım ya ben zaten. Ne gel aşkım gel. Ben uyanmadım oğlum.
Ne oluyor İbrahim? Telefonla konuşuyordu.
Kimle konuşuyorsun?
Damla'yla.
Niye Damla'ya gel aşkım gel diyorsun? Kanada'da değil mi Damla?
Kanada'da yazın İstanbul'a geleyim mi dedi. Gel biz müsaitiz dedim.
He.
Ha, ne oldu? İbrahim ne oldu? Aşkım senin bir betin benzin atmış, terlemişsin sen.
İyiyim, iyiyim ya. Ben bir rüya gördüm.
Ha ha.
Tuhaf tuhaf şeyler oluyordu. Tövbe estağfurullah ya.
Ay kıyamam. Tamam, tamam sevgilim ben sana bir su getireyim. Tamam bir nefes al hadi bakalım.
Tamam, tamam.
Kapıya bak İbrahim.
Tamam.
Selamun aleyküm abi. <laughs> Apartman aidatını almaya gelmiştim.
O ne lan?
Apartman aidatı her ay belli bir tutar olarak herkesten alınan bir miktar para.
Onu mu diyorum lan? O tişört ne?
He, yakışmış mı abi?
Lan benim o pantolon da benim.
Evet abi, bak. Hatta baksa da senin, göstereyim mi?
Lan ya gösterme bak sen de. O kadar mı aldın be?
Allah bereket versin abi, kesene bereket.
Kesenin bereket. Ne yaptın lan? He? Aidatı veremeyince ne yaptın? Kafana kadın çorabı giyip beni soymaya mı geldin? Ne yaptın?
Aşk olsun abi. Kadın çorabı falan çok ayıp oluyor ama. Hiç yakıştıramadım. Sen aidatı versen de bu saatten sonra almam. Katiyetten almam. Herkes kendi kalbinin ekmeğini yer. Terbiyesiz adam. Kalbim kırıldı.
Soydu mu lan acaba bu beni harbiden?
Aşkım al suyu.
Bir şey soracağım.
Heh.
Biri seni soysa kesene bereket der mi?
Evet. Demez herhalde yani.
Değil mi?
Değil mi? Saçma olur.
Demez yani.
Niye öyle şeyler soruyorsun sen?
Ben ne bileyim ya, ben deliriyorum galiba bak.
Ne oldu hayatım anlat sen bana.
Ya rüya gördüm işte. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Gerçekleşiyor gibi rüyalar.
Ama İbrahim'cim rüyalar rüyadır yani.
Ha?
Onlar gerçek olmaz ki.
Değil mi?
Ya öyle bir şey mümkün değil yani. Tamam.
Ben abartıyor olabilirim ya.
Abartıyorsun. Biraz abartıyorsun.
Abartıyorum değil mi?
Tamam sen biraz sakinleş.
Abartıyorum, ben abartıyorum.
Ver bana su.
Tabii canım. Yani rüyada gördüğümüz her şey çıkacak değil abi.
Merhaba.
Kredi kartı ekstresi.
Hayır, bilemediniz. Ben postacı.
Ne fark eder kardeşim? Kredi kartı ekstresi işte.
Nasıl ne fark eder abi? Kredi kartı ekstresi tatsız bir şeydir. Ama biz postacılar mutlu haber getiririz, mektup getiririz, karpostal getiririz.
Ne getirdin?
Kredi kartı ekstresi. Buyurun.
Biliyordum, vallahi biliyordum işte. <laughs> Bana bak. Bırak şimdi bunu. Vurdular mı birader seni ha? Doğruyu söyle. Vurdular mı oğlum seni?
Niye vursunlar abi beni ya?
Ha? Şişip şişip patlayacağım mı lan? Ne oldu ha? Patlayacağım mı? Doğru söyle.
Abi benim patlayacak gibi bir halim var mı Allah aşkına ya? Niye patlayayım ya? Ayrıca beni de kimse vuramaz. Bunu unutma tamam mı? Kimse vuramaz.
Topallıyor bu. Vallahi topallıyor. Aynısı. Yeminle aynısı. Topallıyor bu manyak.
İbrahim bir geç. Geç bağırma.
Topallıyor ama kredi kartı ekstresi topallıyor.
Ya rezil oluyoruz insanlara. İbrahim otur.
Tut.
Toparladı ama.
Ama aşkım topallar adam bütün gün in çık merdivenlerden yazık günah ya.
Nesi yazık ya nesi? Bu da mı tesadüf? Adam topallıyor kredi kartı ekstresi. Ben bunu rüyamda gördüm diyorum sana işte.
İbrahim mümkün değil tamam mı?
Aynısını gördüm.
Sen rüyanı gerçek ol. Sen bir yüzünü yıkar mısın aşkım?
Ha?
Bir yüzünü yıka bir ayıl. Hadi.
Ay.
Hadi aşkım.
Öyle mi diyorsun?
Ayıl bir kendine gel hadi. Ay.
Ne haber yenge?
İyiyim Egemen. Senden ne haber? Geç.
Ne olsun ya. Benimkini görmeye geldim şimdi öyle geçerken size uğrayayım dedim.
Bak Egemen, bu ilişkiyi devam ettiriyorsun ama bunu yani İbrahim'in bilmesi lazım.
Söyleyemedim hala. Hala söyleyemedim ya.
Ama olmaz. Yani bu ilişkiyi İbrahim'in bilmesi ve anlaması lazım. Artık söylemen lazım yani.
Aşırı tepki verir diye korkuyorum ya.
Aşırı tepki verse de sonuçta yani bu ilişki yaşanıyor.
Evet, yani ben aşığım ya.
Aşık mısın lan?
Aşığım.
Aşık mısın?
Evet deliler gibi.
Harbi mi lan?
Değil mi?
Tamam. O zaman git çat çat söyle. Sonuçta aşık insana kim ne diyebilir ya?
Değil mi? İbrahim'e söyle.
Söyle.
Da İbrahim bana şey diyebilir bunu duyarsa, adi diyebilir, haysiyetsiz diyebilir, nomesiz diyebilir mesela.
Ne diyebilir?
Irz düşmanı!
Diyebilir, bravo, çok doğru.
Eyvah.
İbrahim, sen ne zamandan beri oradaydın kanka?
Senin ırz düşmanı olduğunu öğrenecek kadardır buradayım lan köpek!
Kanka öyle söyleme kankacığım yani.
Köpek! Sus lan! Ne zaman söyleyecektiniz bana?
Sana söyleyecektik de hemen şey olmasın hani şey olmaz diye hani bir an.
Ne olmaz lan?
O doğru olmaz.
Yapınca bir şey olmuyor da ne doğru olmaz? Yapınca doğru olmuyor da söyleyince mi doğru olmuyor?
Hayır abi aramızdaki engeller kalkınca söyleyecektik ya.
Neymiş aranızdaki engel?
Sen! Aramızdaki engel sen.
Şerefsiz açık açık söylüyorsan bile sen diye.
Allah Allah. Tamam ne sen ne ayrıca bu kadar tepki veriyorsun kızı tanıyorsun diye ya?
Lan sadece tanıyor muyum sence?
Allah Allah.
Sadece tanıyor muyum? Ama ben biliyordum oğlum. Ben her şeyi biliyordum önceden.
Ha, ne biliyordun ya? Bir dakika. Bir dakika sen nasıl biliyordun?
Biliyordum lan, her şeyi biliyordum ben tabii. Her şeyin farkındaydım. Rüyasını bile gördüm oğlum ben bunun.
Yenge sen mi söyledin?
Yenge deme lan bari utanmadan. Yenge deme.
Ne diyeyim oğlum? O benim yengem, yengem.
Tabii sen de haklısın. Behlül'le Bihter'e yengem diyordu. Ondan sonra neler neler yaşandı. İt.
Aa!
Ne kadar saçma sapan şeyler. İbrahim sen niye böyle?
İbrahim deme lan sen de bana. Adnan de lan bana. Adnan Bey diyeceksiniz bana ondan sonra. Tamam mı?
Ev sahabın geldi.
Hesabın mı? Açma sakın kapıyı açma. Açma Egemen. Açma vuracaklar hepimizi açma.
İbrahim saçmalama.
Açma.
İbrahim Bey ne yapıyorsunuz ya?
Ne olur yapmayın Şüküfe Hanım. Ne olur vurmayın.
İbrahim kalk. Ama yok silah milah kalk rezil oluyoruz.
Silah yok mu?
İbrahim Bey ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Aşkım İbrahim aramızdaki ilişki öğrendi.
Ay.
Hangi ilişkiyi lan?
İbrahim, Egemen'le Şükufe Hanım 2 aydır falan beraberler.
Nasıl beraber? Refakatçi gibi mi beraberler? Nasıl beraberler?
Kadar ayıp bir şey, kadına yaşlı şey yapma.
Nasıl beraberler?
Yani...
Bir dakika, sen ilişki falan siz onu mu konuşuyordunuz az önce?
He.
Neyi konuşacaktık ya? Onu konuşuyoruz işte.
Ha!
Evet abi.
El ele tutuşuyoruz.
Ay!
Yani işte gönül.
Otur hayatım, otur.
Ha!
Otur hayatım.
Ben de şey diye...
Kanka işte ya işte geçen 2 aydır sen benim hesaptan gönderiyorsun ya şey.
Nasıl oldu bu? Ha?
Hayatım tamam bir dakika. 2 aydır sen benden gönderiyorsun bebeğim tamam sen. Yavrum tamam. Dişleri yok, dişleri yok. O yüzden sıkıntı yok, şakası yapma. 2 aydır sen benim hesaptan gönderiyorsun ya.
Ha?
Ben de şey yaptım öyle Instagram'dan bir baktım beğendim yani. <laughs> Öyle mesaj attım yani oradan.
Ne? Sonra da benim hesabıma EFT'de para atarken de açıklamaya mesaj attı.
Evet. Aynen. Yapma yavrum yapma.
Sen sürekli EFT'den mesaj atıp kadına mı yürüdün?
Evet kanka.
Niye Instagram'dan yürümedin?
Ya Instagram'dan yürümek istemedim. Böyle hani haysiyetsiz, adi, şerefsiz biri gibi görünmek istemedim yani.
Evet.
Çok iyi düşünmüşsün lan.
Evet.
Helal olsun sana.
Çünkü insanlar yapıyorlar kanka. Yapıyorlar öyle evi, arabası, yatı olan kadınlara, kendinden yaşça büyük kadınlara yürüyorlar yani.
Ha benim de evim, arabam, yatım var.
Tesadüf işte görüyorsun yani. Bunlar yaşanabiliyor, böyle şeyler yaşanabiliyor. Öyle şey oldu.
Benlik sıkıntı yok. Peki kira işini ne yapacağız?
Bana yollarsın kanka. Kirayı bana yollarsın.
Tamam, yapacak bir şey yok ama İbrahim. İyisin değil mi? Bir şeyin yok.
İyiyim, iyiyim yani, iyi gibiyim yani.
İyi aşkım, iyi ol ya. Tamam.
Yapma.
Bir imza almayı unutmuşum da imza atabilir misiniz? Buyurun.
Ay İbrahim Bey ünlü mü oldunuz?
Alzheimer başlangıcı var. Aşk ama ne yapayım ben?
Postacı, postacı!
Kafamı oraya çevirmeyince şey.
Birader, sana bir şey soracağım. Ben seni daha önce gördüm mü? Doğru söyle.
Gördün abi.
Hah, nerede gördüm? Güzel.
Hani ben geçen gün geldim, kapıyı çaldım. Sen de böyle kapıyı yarım açtın çünkü bornozluydun herhalde, seni görmemi istemedin. Böyle yüzüme bile bakmadın, ondan sonra ben gittim.
Yok birader, ben seni rüyamda gördüm.
Çıplak mı gördün abi?
Oğlum niye çıplak göreyim? Allah Allah! Manyak mıdır nedir ya?
Ben böyle bir adamım. Demek ki bilinç altında kaldım.
Ya sen niye benim bilinçaltıma giresin birader?
Ben öyle insanların bilinçaltına girip girip çıkıyorum.
Tamam sağ ol. Son bir soru. Sen niye topallıyorsun?
Abi benim kuzenin düğünü var da erkek tarafı olarak topal oynayacağız, ona hazırlık yapıyorum. Bak.
Oldu.
Rezil bir hazırlık süreci içinde.
Çok kötü yani.
Rezalet bir hazırlık süreci.
Ama İbrahim hep senin kafaya taktığın için oluyor yani.
Evet, galiba. Herhalde yani, bilmiyorum.
Kanka üzülme, üzülme.
Hayatım.
Üzülme. Ben sadece %80 yapacağım senin zammını, kira zammını.
Lan it normali %25 zaten.
Azmış.
Allah Allah.
Sen hiç merak etme. Biz beraber bu ekonomik zorlukları aşacağız. Tamam artık kafaya takma, kurban olayım ya.
Öyle mi diyorsun?
Evet aşkım, hadi. Tamam.
Peki son bir soru.
Sor aşkım.
Bu benim kıyafetlerimin Gürbüz'de ne işi vardı? Ha? O nasıl oldu?
İşte sen eskileri ihtiyaç sahibi birine ver dedin ya.
Ha?
Ben Gürbüz'e verdim.
Yavrum Gürbüz ihtiyaç sahibi mi? 3 tane dairesi var adamın.
Bekar mı?
Oğlum.
Aşkına bir doy be adam.
Adam, adam diyorum ya. Allah Allah.
Ondan aşkım yani.
Ona da sert yaptım.
Yazıklar olsun İbrahim.
Tamam, tamam, tamam.
İki tane kıyafeti, iki kıyafet parçasını bana çok gördünüz.
Ya Gürbüz abi.
Madem öyle bak ben sana bir şey söyleyeyim İbo. Sus İbo. Kimse bana hırsız muamelesi yapamaz.
Ya yapmadık, yapmadık.
Al.
Hayır, hayır, tamam, tamam. Sen de kal. Hayır abi. Tamam. Abi yapma, kurbanın olayım. Dur abi.
Yapma.
Allah Allah.
Nereye bakıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Terliklerin senin olsun.
Tamam abi, kurban olayım.
Görmüyor zaten, görmüyor. Bir şey olmaz.
Bırak.
Bunu da hiç vereceğim.
Allah'ını seversen. Abi.
Hiç vereceğim.
Başlıyor şimdi mutfakta.